Tamam canım.
Hayır telefonda edemedim çünkü çok kritik bir toplantıydı, bölemedim yani bir tanem.
Önemli değil tatlım, olabilir.
Yani gerçekten böyle on binlerce liralık bir toplantı olmasa sana mutlaka haber ederdim biliyorsun yani.
Olur. Bir toplantı olur. Biliyorum, biliyorum, haber verirdin.
Hayır yani senin benim müstakbel çocuğum için, geleceği için çalışıyorum biliyorsun sevgilim yani.
Çocuğum, biliyorum hayatım, biliyorum canım.
Hayatım çok özür dilerim bak gel ne olur gerçekten özür dilerim bak ne olur ya.
Önemli değil canım, tamam. Tamam diyorum Ozancığım, tamam. Tamam bebeğim, gel artık, hadi gel.
Nasıl ya? Kızmadın mı yani?
Kızmak mı? Neden kızayım Ozan?
Yani geç geldim diye trip atmayacak mısın bana?
Geç geldiğin için trip atmak mı? Neden böyle bir şey yapayım Ozancığım? Şimdi sen bu geç gelişini nasıl olsa biraz sonra fazlasıyla telafi edeceksin. <laughs>
Aşkım benim.
Canım.
Bir dakika ne demek istedin sen ya?
Tamam, düşünecek vaktimiz yok. Hadi 20 saniyemiz kaldı Ozancığım.
Ama insan da düşününce kafam bırakıyor zaten sanki Zeyno Allah'ını seversen ya.
Ama 5, 4, 3, 2. Aa Ozan, hoş geldin.
Ne? Ne diyor ya?